Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Volkswagen Tiguan Trend arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu araçlarda geri kamera mevcut değil. Aracımıza orijinal geri kamera uygulaması yaptık. Aynı zamanda kablosuz CarPlay, navigasyon, e, gibi, performans ekranı gibi farklı özellikler aktivite ettik. Şu anda sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar aracımıza bindik. Geri vitese taktığımız anda bakın geri görüş kameramız açıldı. Sağa ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz aktif. Aynı zamanda <clears throat> bakın direkt elcik yerine orijinal kameramızı taktık. Aynı zamanda arkadaşlar buradan yanaşma modlarımızı hemen göstereyim. Buradan arkadaşlar navigasyonumuz mevcut değildi. Navigasyonumuzu direkt kullanabiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar performans ek- ekranımız da mevcut değildi. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.